Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün AVM'ye geldik ki şimdi ben olmanız için geldik işte. Şimdi arkamdaki şu MRD'ye gideceğiz. Ama ilk önce GRD'ye geldik. Bakın. Hadi gidelim bakalım nelere bakacağız. Ayakkabı var yani. <laughs> Anneanneme ayakkabı bakıyoruz. Bu arada teyzem ve anneannem de burada. Büyüyünce bundan bir tane alacağım. Bizimkiler burada kalacak. Ben gidiyorum. Annem de izin aldım tabii. Kalemlerin güzel çıkamadı. Çok güzel. Bundan alacağım. Ama dönüşü ben toplayacağım. Abi mük. Direkt elime bunu <laughs> aldım ben. 16 liracıcık valla. Ay etiketlere bakın çok güzel. Mük. Anneler günü. Ne alsam ki? Buradan kedime bir şey alacağım şimdi. Kedime bundan aldım. Tarak. Çok tüy döküyor bu aralar. Parasını öğrendikten sonra geri bıraktım. Hem bir tane renk.
Efendim.
İsim harfleri buldum. Bununla çok güzel şeyler yapılır abi. Mük mük bir yer, gelin. Arkadaşlar şimdi ben yine geldim. Kalemlerin önüne. Burası mük. Ben bunu alacağım. Kesinlikle. Kaç lira ki? 46 iyi tamam. Burada daha aynısı mı acaba? Aynısı aynısı. Burada bunu alıyorum. İlk yüzümü burada açacağım. Ve 2 günde değişmiş abi. İçimden sana fark attım, Gamze çıkıyor. Bunu aldım. Fiyatı da uygun.
Yaşam perakendecisi Mr. DIY'da. Birbirinden renkli ve keyifli ürünlere uygun fiyatlarla sahip olun. Ürünler stoklarla sınırlıdır.
Sesimi bırakıyorum. Bırakıyorum kesinlikle. Durun bir sepet. Arkadaşlar şimdi az önce aldığım kalemi bırakıp daha bir şey alacağım. Ya bunlardan alacağım. Şöyle. Ay. Ya da nerede? Ay bunlar çok pahalı. Burası pahalı bu arada. Yani çaktırım. Görevliler var.
Yani hoşuma giden bir yol vardı zaten de. Bunu daha çok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı. Ama bakın bununla şey yazabilirim. O yüzden bunu alıyorum. Lan stickerlar çok güzel. Şunlardan alacağım. 75 TL hem. Zengin geldim <laughs> buraya. Para biriktirdik. Boşuna değil hiçbiri. Kazık, yemin ediyorum kazık, hepsini çıkarmışlar. Kazık. Almazsınız olmaz kazık. Çok güzel. Ama benim kalem açacağına ihtiyacım yok. Sen not defterini alsam. Kuzenimin doğum günü yarın. Ama böyle güzel bir şey almam lazım. Ama böyle minik şeylere bayılıyor. Ay bunlara bayılır. İnşallah yani. Bundan alayım hem 57 lira kuzenimin doğum gününe. Zaten önümde bir tane daha doğum günü hediyesi var. <gasps> Şu an ağzım açık. Bunlar en fazla çüş. Cidden çüş yani. Arkadaşlar kuzenimi mutlu etmek istiyorum ama çok pahalı yani. 200'ümü sadece 200'ümü harcayacağım. 200 de bana kalsın bey. Tabii evde 800 bin falan vardır da yanıma 400 aldım. Yani burada çok bir şey harcamak istemiyorum zaten ama evde zaten. Abi bunlar ne kadar güzel. Şunların tatlılığı şaka. Abi ne oldu? Do Ay bunu nasıl yaptın yapan kız var ya. Ay, çok güzel. Şuraya bakar mısın? Ay, şuradan bir şey almasın da insan ne yapsın? Boş yere para harcama yeri bura. Poz verin.
Buradaki işimiz bu kadardı yani. Bence şimdi ödemeye geçebiliriz. Yine geldik buraya. Harflerin koyu harfleri de var da. Değiştirsem çünkü bunlar şeffaf arkadaşlar. Görünmüyor o yüzden. Bakın bu da 55 lira.
Dedim ya karavan alalım. Gel bakalım.
Boyum yetişebilir mi sizce?
Anneler Günü'ne özel fırsatlar ev ve yaşam perakendecisi Mr. DIY.
Bir kızın bundan olması gerek. Ben bunu satın almak istiyorum. Kaç liradır sizce?
Sen onu boş ver. Şeyi alttakiler ne yaptın sen?
Nasıl?
Doldurdun mu dolduracak mısın?
Arkadaşlar bu arada ben kıyafet yerine bıraktım. Şöyle sepetim. Bunları aldım yani. Bir dakika benim kalemim. Ha, burada. Tamam. Hadi bunları ödeyelim. Çıkıyoruz. Bizimkiler hala ayakkabıcıda mı? Hiç bilmiyorum ki. Ayakkabıcıya gidelim bakalım. Arkadaşlar herhalde yine buraya geldiler çünkü ayakkabıcıda yoklar. Buradalar. Arkadaşlar bunu gördüm şimdi ama alışverişimi yaptım. Annem ki burada diye tekrar geldim. Çalma Gamze. Hayır Gamze. Küçük küçük kanallardan video çalma Gamze. Demirim böyledir. Şöyle bant bu arada. Bir fark yok bantla. Bizimkiler eve bakıyor. <laughs> Ben kedime bakıyorum. Alışverişimi yapmasaydım bundan bir tane isterdim. Bu arada bu ne? Silgi herhalde. Bilmiyorum tam.
Tamam.
Şunları göstermek için şey bu. Ya keşke şunlardan farklı Barbie de olması ya. Güzel bir şeyle olsaydı şunlardan alırdım. Güzel. İsmini bir daha göstereyim hatta size de. Bir dakika, burası MNGM. Arkadaşlar burası Yenişehir AVM. Erzurum'da Yenişehir AVM. Hemen ismini gösteriyorum. Gelin. Ay ben alışverişimi yaptım ya, mutluyum. 295 tuttu. 295. 400 verdim. Suluk mu bakıyorsunuz? Aslı bu arada Beşiktaşlı. Yani kuzenim Aslı. Onun doğum günü yarın. Doğum gününü kutlar, yorumlar açık videoya. Aslı'nın doğum günü kutlu olsun yazarsınız artık. Abi bu arada ben bunu neden görmedim? <laughs> Her şeyi şimdi görüyorum bu arada. Her şeyi, her yeri gezdim. Bu ne? Bunun et. Kediler için. Bu arada bundan bizim evde var abi. Güzellik. Ama bir bitemiyor, bir şey olmuyor. Yani gereksiz. Ha bakın. Şurası. Ama bu çalışmıyor. Bakın bu. Abi. Ay. Burada her şeyi şimdi görüyorum. Son fırsat diyor. Bu şey 90 taşıyor. Kim bilir ne oluyor. Bir daha kedimin olduğu yeri gezeyim. Abi bunlar köpekler için var değil mi? Köpeğin papisi buna giriyor. Vallahi giriyor, biliyor musun? <laughs> Videoda gerçi. Kedim olduğunu alırdım ama köpekler için var. Amca vardı, kaçtım. Amca amca kızım.
Bu arada bu defterle şimdi daha rahat bakacağım. Defterleri bu arada ben çok seviyorum. İçi de böyle. Burada kuzenim bayılırdı. Kedili bir de. Geldim. Tamam teyze. Geldim.
Hadi. Kapının önünde seni bekliyorum.
Geldim. Ben poşetlerimi aldım, gidiyorum.
Ha, tamam. Bekleyelim.
Onlar da bir şeyler almış, ödüyorlar, ne aldılar bilmiyorum ki. Onların poşetini de karıştıracağız. Bir yerde oturalım hele.
Burada.
Ben çıktım. Neler almışız şimdi bir daha bakalım. Evet. Bir kelime böyle. Ne aldım? Stickerler burada. Çok güzel abi. Kuzenime yarın doğum günü diye bunu almıştım. İçine bakacağız.
Ha.
Bunu aldım anne doğum günüme. Annemin doğum gününe. Bu böyle kalem. Daha bir şey almamışım. Bunu çok merak ettim. Ne ki bu? Defter gibi bir şey diyeceğim. Ama buna Aslı bayılır. Zevkini biliyorum onun. Not paper. Not kağıtları. Aa bakın burada resimleri var.
Nisa bak şemsiye açmış.
Aa!
Yanıma gider.
Anneler günün doğum gününe. Bakın arkadaşlar böyle not kağıtları.